Herkese selam, PES Türkiye kanalı, hepiniz hoş geldiniz dostlar. Emre kardeşimizin hesabındayız. Güzel bir video ile karşınızdayız. Kolektif güç rekoru kırmaya çalışacağız ama sizden bir ricam şu. Dünya kolektif güç rekorunu kırmak kolay değil. O yüzden like'ınızla desteklerseniz bizi mutlu edersiniz. Aynı zamanda kolektif güç en yakınlarınıza tanıdığınız yüksek kolektif gücü olan kim var? Yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Hadi gelin kontrol edelim. Bugün Emre'nin kadrosunda bir kolektif güç rekoru kırabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Öncelikle menajerle başlayalım. Menajer değiştir diyeceğim. Bakalım kaç tane menajeri var. Bu arada siz benim yukarıdan şu anda facecam'in arkasında kaldığı için görmüyorsunuz. Toplamda 50 kapasitenin 23 menajer dolu. 23 tanesi peki boss'tu mu? Buna birlikte bakalım isterseniz. Şöyle kontrol ettiğimizde gerçekten hepsinin de boss'tu olduğu görünüyor. Toplam 23 tane boss'tu menajer var. Son dönemlerde gördüğüm en fazla boss'tu menajerin olduğu hesaplardan biri diyebiliriz. Peki ne yapmış? Bu arada 66 milyonun üzerinde de GP'sinin olduğunu görebiliyoruz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bize şu anda Capello'yu bırakmış. 3-4-3'ü bırakmış uzun top kontrolle. Biz de onun bıraktığı şekilde dizeceğiz. Hadi bismillah diyoruz. Şöyle başladık. Bakalım kimler var kimler yok. Öncelikle kaleciyle toplam 6 tane kalecisinin olduğunu görebiliyorum. Buffon'u, Peter Cech'i var, Schmeichel'ı var, Oliver Kahn'ı, bir diğer Buffon'u, yani hem genci hem yaşlısı var Buffon anlamında ve Dida da var. Bu arada ne kadar para yatırdığını bilmiyorum. Eğer öğrenirsem kendisine sormadım. Videonun muhakkak açıklama kısmında ya da sabitlediğim mesajda kadro ile ilgili detayları görebilirsiniz arkadaşlar. Buffon'u alacağız. 106 rating oldu. Diğer kalecilere bakmaya gerek var mı bilmiyorum. 106 rating devam ediyoruz. Zaten Peter Cech en yüksek ikinci ratingi olan. O da 105 oluyor. En azından yedekleri alabiliriz. Şöyle Oliver Kahn ve diğerleri geride kalsın. Biz Buffon'la devam edeceğiz. Gerçekten iyi bir kaleci bu arada. Ben bu arada yaşlı versiyonunda beğeniyorum Buffon'un. Benim kadromda var. Ben yaşlı versiyondan bayağı memnunum arkadaşlar. Ama son gelen Dida da iyi. Kesinlikle iyi. Biz kolektif güç kırmak istediğimiz için Dida'yı almadık. Dida da iyi kalecilerden biri ki son dönemlerde biliyorsunuz yok edici kartlar ne kadar kötüyse savunmacı kaleciler de o kadar kötü. O yüzden hücumcu kaleci iyidir. Dida hücumcu kalecilerden biri. Şimdi stoper hattına bakalım. Cannavaro'yu görüyoruz. Şöyle Cannavaro'yu geldik aldık. 107 rating yaptık. Turan var. Turan'ı geldim aldım. 108 rating yaptım. İyi gidiyoruz. İyi de gitmeye devam edeceğiz. Ben bugün çok umutluyum bu kadrodan. Üçüncü stoper şöyle geldim. Nesta'yı aldım. 768 kolektif güç sadece 4 oyuncu alarak yaptık. Bunlardan bir tanesi kaleci 106. Stoper 3 tane oyuncumuz var. 106, 107 ve 108 rating olarak elimizden geldiğince yüksek reytingli kartları gözümüzden kaçırmadan almaya çalışıyoruz. Maldini falan 106 olmuyor bildiğim kadarıyla. Aynen bu hesapta ileri hattının ne olduğunu bilmem ama defans hattı bu arkadaşlar. Stoperler bu şekilde olacak. Geldik şimdi defansif orta saha ama yine de hesabı şöyle bir kontrol ettiğimizde Sağ bekte Alexander Arnold'un olduğunu görüyoruz. Philipp Lahm'ın olduğunu görüyoruz. Sol bek olarak Roberto Carlos'un, Maldini gibi hem ofansif hem defansif oyuncunun olduğunu görüyoruz. Hani hesabı kontrol ettiğimizde Bergomi'si vesairesi gerçekten birinci sınıf bir defans hattı var diyebilirim gönül rahatlığıyla. Geldik defansif orta saha kısmına. Defansif orta sahada oyuncular şurada bitiyor. Defansif orta sahada da Rijkaard'ı gördük gördüğünüz gibi. Şu Rijkaard'ı aldığımızda 107 oluyor. Hatta isterseniz şöyle yapabiliriz. Bu Rijkaard'ı gelip stoper alalım arkadaşlar. Çünkü en geriden ne kadar yüksek bir şekilde başlarsak o şekilde devam eder. Bu arada kolektif gücü arkamda kalıyor diye üzülmeyin. Merak etmeyin. Videonun sonunda kolektif gücü zaten göstereceğim sizlere. Birazcık tedirgin olun. Acaba olacak mı olmayacak mı diye size de bir sürpriz olmuş olsun. Dostlar, defansif orta sahada başka kimler var? Sergio Busquets var. Şöyle Busquets 100, Rodri 106 oluyor değil mi? Rodri'yi de aldığımızda 106 rating olarak alıyor. Şu anda 5 tane oyuncu koyduk. Hiçbiri 106'nın altında değil. Bu da iyi bir şekilde ilerlediğimizi gösteriyor. Şimdi geldik başka defansif orta sahalarda bakalım. Makalele'si var, Patrick Vieira'sı var, Seedorf'u, Philipp Lahm'ı, Pirlo'su, gerçekten Beckenbauer'ına kadar dolu dolu, gırtlak dolu bir defansif orta saha havuzu da var kadroda gördüğünüz gibi. Geldik göbek orta saha kısmına. Şöyle iki kademe daha açalım, onarlı gidelim. Göbek orta sahada Deco'yu gördük. Onun dışında 99 ratingde oyuncular var. Szoboszlai'ni gördük. Buradan Szoboszlai'ne selam olsun. Galatasaray, yani size Galatasaray Szoboszlai. Hani anladın sen onu diyoruz. Onun dışında Rodri var. Bu Rodri diğer Rodri'den daha mı iyi? Yok değil. Okey. Gerrard var. Şöyle Gerrard'ı gelip alabilirim. 105 oluyor. Hedefimiz ilk etapta 106'nın altında kalmamak ama başarabilir miyiz bilmiyorum. Ona göre bir bakacağız arkadaşlar. Çıktım bir 5 daha. Çıkamadım. Başka oyuncuyu aldık. Bir 5 daha çıktığımda Pavel Nedved. Bunun da ratingi yüksek oluyor ama 105 rating. Vinicius. O da 105 rating. 105'in üzerine çıkmamız lazım. İnşallah başaracağız arkadaşlar. Olise'yi gördük. Rafael Leao'yu gördük. Cafu, Roberto Carlos'ları falan gördük. Roberto Carlos da evet 105'in altında kalmış. Bir 5 daha çıktım. Çok güzel. Eto kaç oluyor? Eto bitmiş abi. Eto ne o? Figo. Figo 106. Çok güzel. Palmer da oynayabiliyordu gizli forvet. 105 yaptım. David Beckham 106'nın altında kalıyordur. Okey, sıkıntı yok. Şu anda Figo'yu 106 yaptık ama Steven Gerrard ve Vinicius Junior hala 105 ratingde dostlar. Bir 5 daha çıkıyorum. Bu arada şu Yamal kaç oluyor lan? 105 oluyormuş o da. 106'ya ihtiyacımız var. Bir bakacağız duruma göre. Salah 106 yaptım burayı. Çok güzel. Bu arada Salah burada oynuyor mu? Baba şöyle yaparsak tamamdır. En azından şurayı bir kontrol edeyim. En azından bir dos bir go ya da iki go yapmam. Bir defansif orta saha Rodri'yi bırakırım. İleri hatta da bir oyuncuyu alırım. En azından bir kolektif güç rekoru kırmakta bir faydamız olur arkadaşlar. Bir 5 daha çıktım. Ronaldinho, Kaka buradan ekstra bize bir fayda olacak bir oyuncu olmaz. Şu anda 104 rating oluyor bu. 104 birazcık. Yani 104 şu anda kabul edebileceğimiz bir oyuncu maalesef ki değil. Bir 5 daha çıktık şöyle. Pavel Nedved'i, Rivaldo'yu, Wesley Sneijder'i, Iniesta'yı ve Zico'yu görüyoruz. Zico 104. Bizim 105'e ihtiyacımız var. Pavel Nedved 105 oldu. Hala orta sahada bir adamımız 105. Onu 106'lamamız lazım bir yolunu bulup. Wesley Sneijder olmadı. Okey, sıkıntı yok. Rivaldo'muz var. Cruyff'ümüz var. Cruyff'ü geldim aldım abi. İlk önce dediğim gibi 106. Hala göbek orta sahada. İşte şimdi çok çok güzel oldu. Orada Bellingham'ı aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Harika. Platini kaç oluyor bu arada? Platini de 106 oluyor. Çok güzel. Pavel Nedved'in bu kartı 105'te kalıyor. 1.5 daha çıkacağım. Oy, çok iyi oldu. Harika oldu. O zaman şöyle yapacağım. Ben şimdi Yamal'ı buraya hala alamadım ama şöyle yapabilirim. Ronaldinho'yu şöyle 107 yaptım arkadaşlar. Bu önemli bir detay. 107 yaptık bu arada Doku'ya. Ah, Doku. Çok seviyorum Doku'yu. Neymar'ı aldım. Yamal 101 ama Salah'ı geçemedi. Bir 5 daha çıktım. Oy diyorum. Başka da bir şey demiyorum. 108 yaptım şunu. Gareth Bale'imiz de var. Gareth Bale peki burada oynuyor mu? Oynamıyor. Burada oynamaz. Burada oynuyor. O zaman şöyle yapabilir miyim? Şöyle yapabilir miyim? Onun dışında da şöyle gelip şunu 107 yaparım. Çok güzel. Hala kolektif güç kaç görmüyorsunuz. Merak etmeyin. Şu an 2000'in üzerine çıktık bu arada. Bilginiz olsun. Ama tahmin edemezsiniz bence şu anda. Gerçekten çıktım bir 5 daha. Bir 5 daha çıkıyorum. Forlanlar var. Batistuta var. Son Heung-min var. Yani Gullit de 106 değil mi? 106 oluyor. Tamam, şu an 106'nın altında bir oyuncumuz yok bu arada. Bir 5 daha çıktım. Samuel Eto'o da 106 oluyor. Tamamdır. 107 lazım. Şu anda 106'nın altında ve 106 rating oyuncuya bakmayacağız. Çünkü şöyle Dembele tamamdır. Ekstra çünkü farklı oluyor. Van Basten var, Rummenigge var, Shevchenko, Didier Drogba, Cantona, bunların hiçbiri 107 oluyor mu? Olmuyor arkadaşlar. Bir 5 daha çıktım. Haaland var, Mbappe var, Tevez var, Puskás var.
Şöyle baktım Tevez'e. Puşkaş, Adriano, bir 5 daha çıktım. Şimdi Luis Suarez var. Luis Suarez 107 oluyor. Okey. O zaman şöyle yapabilir miyiz? 107 oluyorsa arkadaşlar. Şimdi 3 santrfor 3-2-3-2 tarzı bir taktik yapabiliriz. Çünkü gerçekten şöyle yaptığımızda, yani ofansif orta sahada verdiğimizde şunu şöyle yapabilirim. O yüzden bu 106'yı çıkarıp burayı Pele'ye 108 koyabilirim. Değil mi? Harika oldu. Onun dışında Luis Suarez'imiz var. 108. Şöyle geldim tekrardan. Bir 5 daha çıkamıyorum. Maksimum bu. Daha nereye çıkacaksın Serdar? Evet, şu an 108. Messi'yi de aldım. Gareth Bale. Başka 108 zaten yok. 107 zaten oyuncularımızın mevcut. O zaman şöyle yapacağız. Hemen geleceğiz. Sıralama yapacağız. Genel diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi genel diyeceğim için de şöyle geleceğim. Şöyle birazcık aşağı indirerek sizin de merakınızı ortadan kaldırmak için. Şu anda 2120 yaptık kolektif güç olarak. Şimdi geldim Luis Suarez'i alıyorum. 107 rating yaptım arkadaşlar. Cristiano Ronaldo 107. Del Piero 107. Nesta 106'da kalıyor. Cruyff 106. Şöyle baktık, bu Haaland 105 oldu. Cruyff, bununla ikisi arasında bir fark olmuyor. Kylian Mbappe'yi aldım. Hemen şöyle yukarı aldım arkadaşlar. Puşkaş 106. Tevez 106. Adriano'nun da 106 olması lazım. Onun dışında Van Basten 106. Figo'nun zaten 106 olduğunu biliyoruz ve son olarak Muhammed Salah da 106. 3312 kolektif güç yaptık arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi 3312 kolektif güçlü bir hesap diyebiliriz. Dostlarım, yedeklerle birlikte 106'nın altında herhangi bir oyuncu yok. Ekstra bir yanlış yaptım mı diye şöyle bir kontrol edeyim. Bu arada kardeşimiz bize hazır bir şekilde taktik de bırakacaktı. Bir yanlışlık yaparsan falan diye. 3313, ben şuradan oyun planı diyeyim. Kardeşimizin bıraktığı bir kadroya da bir yanlışlık var mı yok mu diye bakayım. 3312, hemen baktığımızda evet 3312 dostlar. Doğru bilmişiz. Kesinlikle çok çok iyi bir hesap. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara lütfen yazın. İzlediğiniz için çok sağ olun. Bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.